Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's Ayıların Saldırısı 2 ile 3'ü deneyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman gecemize geçelim. Taktiğimi şimdi sizlere hemen anlatıyorum. Şimdi önceki oyunlarda vantilatörü kapatıp 30 saniye bekliyorduk. Şimdi 1 dakika, 1,5 dakika bekleyeceğiz. Ve Foxy geliyordu ya hani Rockstar Foxy. Ondan da enerji istemek yerine saatin aman saat diyorum. Sıcaklığın %60'a indirilmesini isteyeceğiz. Ve böyle böyle enerjimiz birikecek. O zaman ben birazcık sessiz olacağım. Çünkü anlatacak çok bir şey yok. Hızlandırıp geçiyoruz. Enerjimiz 100 oldu. Freddy gelmiş. Aha, Rockstar Foxy geldi. Bakın şimdi hemen sıcaklığın 60 olmasını istedim. Böyle böyle enerjimizi katacağız. Bakın 1'e geldi ve daha 82. Normalde bu 40 inmişti bile. O zaman hızlandırmaya devam edelim. Holero is there Freddy Fazbear? Hor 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 hor. Evet arkadaşlar, saat 5 oldu ve bundan sonra hiçbir şekilde hızlandırma olmayacak. Ve arkadaşlar biraz hastayım, geçmiş olsun hediyesi olarak bana abone olup like atabilirsiniz. Ve artık videolar inşallah daha sık gelecek çünkü zaten sınav haftasına giriyoruz. Yani çok konuşacak bir şey yok. Hızlandırmak istiyorum ama saat 5 oldu, yani bir dakika konuşurum. Ne olacak ki? Arkadaşlar bu arada size vermek istediğim bir haber var. Çok güzel bir haber. Ama bu haberi videonun sonunda söyleyeceğim. Aha, geçtik. İlk geceye geçtik. Videonun sonuna sardırmadan ilerleyin. Şimdi FNAF Ayıların Saldırısı 3'ü deneyelim.
Arkadaşlar, şimdi bana sıkıntı olacaklar. Şuradaki Freddy var ya, Freddy olacak. Aha, Freddy 20 ya, bu bana sıkıntı olacak. Ondan sonra Lefty 10, o bana sıkıntı olacak. Toy Freddy 5, o da sıkıntı olacak. Ve Nightmare olacak. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar, bu arada burada çok fazla geçemezsem video kaydına göre hızlandırmaları alırım, yani bekletecek değilim. Holero, izler Freddy Fazbear. Evet arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna geliyoruz ve videonun ortalarında söylediğim gibi size söyleyeceğim şey FNAF 4'ü yükledim ve başlıyoruz. FNAF 4'e başlıyoruz ve FNAF 4'e başlamasına FNAF 4 jumpscare'ı.